Herkese merhaba. Bugün yine kitaplarımdan birisini paylaşım günüm. Bugün bütün gün aslında kitabı bitirmeye çalıştım. Sizinle bir an önce paylaşabilmek için. Ee, kitap bana ait değil. Ee, yani birisi bana ait değil, birisi bana ait. Ee, dediğim gibi sizinle paylaşabilmek için bütün gün okudum ve şu anda ilk defa bir gece çekimi yapıyorum. Umarım renkler güzel görünür. Ee, kitapla birlikte aslında ben sizi kitabı yazan kişiyle eğer tanışmadıysanız tanıştırmak istiyorum. Ee, onun Instagram'da yaptığı canlı yayınlar var. Ee, o canlı yayınlar sayesinde e, tanışabiliyorsunuz kendisiyle. İlk kitabı burada. Bu kitap bana ait. Şimdi bununla ilgili olarak e, ilk tanışmamı sizinle paylaşmak istiyorum. Belki siz benimle tanışacaksınız, belki de tanıştınız ama e, ben Şubat ayına kadar Barış Muslu'yu tanımıyordum. Bazen kitapçılarda bu kitabını görüyordum. E, sanki kişisel gelişim kitabıymış gibi geliyordu bana. Beynine format atmak, aa ne demek o falan oluyordum. E, ama alıp da açıkçası e, şey yapmamıştım. Yani baksam, baktığımı da bilmiyorum ama baksam bile yani isminden dolayı belki de böyle biraz uzak durmuşum. E, Şubat ayında e, arkadaşıma gitmiştim. E, o bizi davet etmişti. O zaman henüz korona yoktu. E, o davet sırasında, bu arada <laughs> biraz aşağı mı indirsem diye düşündüm şunu. Oh, çok indi. Şöyle. Sanırım böyle daha iyi olacak. <laughs> Çok yukarı geldi yukarısı. Ya artık doğalız değil mi? Deneme yapabilirim birazcık. Şöyle. Heh, evet. Şubat ayında diyordum. Arkadaşım bizi davet etmişti. Onların e, evindeyken, onun evindeyken e, gelinleri geldi. Yani erkek kardeşinin eşi geldi oraya eve. E, böyle konu konuyu açtı e, ve tam evden çıkacağımız zaman e, Barış Muslu'dan bahsetti. E, dedi ki tanışmalısınız. E, onun işte canlı yayınlarından bahsetti, programlarından bahsetti. Dedim ki kitabı var mı? Yani o anda anlattığı şey e, çocuğunun tırnak yemesiyle ilgili bir durumdu ve benim de böyle bir durumumuz var, bizim de böyle bir durumumuz vardı. İşte ne yaptım? Çalıştım falan diyor. Allah Allah dedi. Neyi, nasıl çalışılıyor? Kitabı var mı? Var dedi. İşte e, beynine format at. Bu kitabın ismini söyledi. Ve ben gelirken D and R'a uğradım. Bu kitabı alıp geçtim. E, bu kitabı okudum.
Bu kitabı okudum ama tek başına açıkçası bir şeyler anlayıp anlamadım mı bilemiyorum. Fakat Instagram'ı takip etmeye başladığımda Barış Muslu'yu her seferinde yeni bir şey öğrenmeye başladım. Ve bu kitabın içinde mi öğrendim, Instagram'da mı öğrendim tam olarak bilmiyorum ama e, çocuklardaki tırnak yemenin bir otoriteye tepki olduğuna dair bir bilgi öğrendim. Yani bu otorite anne olabiliyor, baba olabiliyor, öğretmen, işte ne bileyim bir çocuğun otorite kabul ettiği birisi. Ee, ve ben çok şeyle uğraşmıştım. Hani çok yöntem denemiştim. Nasıl bırakır acaba? Çünkü birden başlamıştı. Ee, dedim ki bir gün hani böyle karşınıza alıp sekiz yaşındaki birine bir şey yapamıyorsunuz ama anı geliyor, yeri geliyor. Yeri geldi, dedim ki oğlum sen babana kızıyor musun? Neden kızayım ki babama dedi bana. Ha dedim, baba değil. Şimdi aradan zaman geçti. Bu defa dedim ki oğlum sen bana kızıyor musun? Evet dedi bana. <laughs> Değil mi? Nasıl bir duygudur? Evet. Fark ettim. Bana kızma sebebi ben otoriteyim ve ona şunu yap, bunu yapma. O bir aslan burcu. Ona e, yol göstermeye çalışırken baskıcı olduğumu fark ettim. Ve bundan vazgeçtim derken birlikte konuştuk. Dedim ki hangi davranışlarımdan hoşlanmıyorsun? Sana ne dememden hoşlanmıyorsun? O da bana söyledi. İşte şunu istemiyorum, bunu istemiyorum, şöyleydi, böyleydi. Aa dedim bunları değiştirebiliriz, yapabiliriz, ben vazgeçebilirim. Bak şöyle yapalım, bak böyle yapalım derken inanamıyorum. Ama e, benim oğlumun e, dokunmadım da e, hiçbir şekilde çapa denecek tırnaklara ulaştı. Şimdi bazı e, eşim de geldiği zaman uzaktaydı. Dedi ki neden kesmiyoruz? Dedim sakın sesini çıkarma. <laughs> İnşallah bunu izler. Şimdi bilmiyorum, izlemez herhalde. E, çünkü dedim çok önemli, böyle böyle biz uzatıyoruz. E, bir yerde hani arkadaşlar aklınız olsun, bir çocuğun uzunsa tırnakları seslenmeyin, bir sebebi vardır. Yani gördüğünüz aileyle ilgili bir sebebi olabilir. Bir ailesi, annesi, babası o çocukla ilgili bir çalışma yapıyor olabilir. Şu anda kesiyoruz. Artık kendi isteğiyle ve gelerek yanıma kendisi kestiriyor. Ben buna inanamıyorum. E, ve bunun buradaki düşünce tarzıyla olduğunu düşünüyorum. Buradaki düşünce tarzı derken nasıl bir düşünce tarzı var burada? E, bu kitabı okuduktan sonra benim asıl ihtiyacım olan birkaç kitabı daha var Barış Muslu'nun. Sağlığına Format At olduğunu fark ettim. Bunu gidip almayı düşünürken hani kitap okuduğunuzda arkadaşlarınız oluşuyor ve kitaplarınızı paylaşıyorsunuz. Ee, bir, bir şekilde kitap paylaştığım bir arkadaşımın bu kitabı okuduğunu, Nisan ayıydı sanırım. Ee, şuraya da not almış bakın, Mart ayında satın almış bu kitabı. Ee, Ve çok beğendiğiyle ilgili Instagram'da bir paylaşımı oldu. Dedim ki kitabı bana da verir misin? Ben de bakmak istiyorum. Çok istiyorum öğrenmek. Ee, tabii ki dedi ve bana getirdi. Yani bu hafta artık ona vermeliyim bu kitabı geri. O, o yüzden de biraz hızlıca okudum ama bu kitaptan bir tane kitaplığıma alıp koyacağım. Bazı kitaplar çünkü bu şekilde kalıcı oluyor bende. Tam olarak çünkü baştan sona ben bu kitabı okumadım açıkçası. Bitirdim derken kendi istediğim yerleri okudum. Zaten kitabın başında Barış Muslu da diyor ki e, ilk kısmı, ilk şöyle okumanız gereken bir kısım var. Yani tekniği anlayabilmek için okumanız gereken bir kısım var. Onu okuduktan sonra diyor istediğiniz hastalık bölümünde okuyabilirsiniz. Şimdi Barış Muslu'nun bu kitaplarda anlattığı şeyi ben bir anda birkaç cümleyle anlatabilir miyim onu bilmiyorum ama şöylece Barış Muslu diyor ki her hastalığın e, bize gelişinde beynimizin yaptığı bir durum vardır. Yani e, belki çözüm arıyordur, bizi iyileştirmeye çalışıyordur. İlkel bir tepki, yani bizim bilinçaltımızın verdiği bir tepkiyle ortaya çıkıyordur hastalık diyor. E, bu da doğru, yani bilincimiz sadece yüzde beşi beynimizin. Yani geri kalan yüzde doksan beşine biz hakim değiliz bilinçaltımıza. Ve bir travma yaşadığımızda o bilinçaltımıza itiliyor ama yok olmuyor. Orada duruyor ve biz benzer bir şeyle karşılaştıkça da aktifleşiyor. Şimdi bunun içinde hangi hastalıklarla ilgili neler var derseniz ben size hastalık isimlerini söyleyebilirim. Ee, Barış Muslu'nun Instagram linkini de e, açıklamalara koyarım. Oradan e, bakabilirsiniz. E, bakın neler, neler var? İlk bölümde ön sözde sonra beynimiz kısaca anlatılıyor. Biyoloji, biyolojik programlar, e, sağlık sorunlarından nasıl kurtulacağız ve işte o hastalıklar diye bir bölüm var. Bu bölümde kalp krizi, koroner kalp krizi, kanser, akciğer kanseri gibi farklı kanser türleri, meme kanseri, diyabet, deri hastalıkları, e, alerjiler, e, kemiklerle ilgili şeyler, hepsini okumuyorum. Migren, migren, evet arkadaşlar, migren rahatsızlığı olan çok kişi var değil mi? E, bunların hepsinin çözüm bölümünde de çözümlerini anlatıyor. Yani çözüm derken beyinsel, düşünsel çözümlerini, ilaca, belki tıbba, belki kendimize yardımcı olacak olan e, şeyler bunlar. E, kanserle ilgili olarak benim aslında şöyle <laughs> koyduğum yer karışmış. Aslında size okumak istediğim bir bölüm vardı. Ee, orayı şimdi bulabilirsem sadece o bölümü okuyacağım. Bu kitabın e, anlatılışıyla ilgili olarak. Kanser dedim ya, her hastalığın dediğim gibi bir düşünsel e, Evet, buldum okumak istediğim bölümü. Şöyle, burası doksanıncı sayfa. Yani artık okumamız gereken, bu fikri anlamamız gereken yeri anlamış durumda olduğumuzu varsayarak. Tabii ki ben okuduğum için belki size farklı gelebilir burası. Önemli. Burasının yazılan yerin, Barış Muslu'nun söylediği şey önemli. Evet, artık hastalık bazında konunun detaylarına girmeye hazırız. İçimden bir ses, sizin şikayetçi olduğunuz ya da en çok korktuğunuz hastalıkların detaylarını okumak isteyeceğinizi söylüyor. <laughs> Evet, aynen öyle oluyor. Bir anda önce kendinle ilgili olarak ya da yakınındaki birisinin hastalığıyla ilgili olarak olan düşünceyi öğrenmek istiyorsun. Ee, ve o da diyor ki bu tabii ki çok normal. Size yine bir hatırlatma yapmak isterim. Başından beri söylediğim gibi bu kitapta yıllardır bahsedilen sağlık sorunlarıyla ilgili yepyeni bir bakış açısı var. Aslında hastalıkların beynin tetiklediği biyolojik programlar olduğundan bahsediyoruz. Bu takdir edersiniz ki aslında oldukça karışık ve detaylı bir konu. Her ne kadar kitabı okunması ve anlaşılabilmesi için basitleştirmeyi kendime görev edinmiş olsam da bazı konuları çok teknik ve sıkıcı bulabilirsiniz. Aslında onların doğal süreçler olduğunu anlatmaya çalıştığımı göreceksiniz. Bunu korkmayın. Bu hastalıklar falan önemli değil. Moralinizi yüksek tutun. Pozitif düşünce her şeyi halleder şeklinde yapmayı istemem. Zira bu bakış açısı zaten denenmiş ve faydaları olsa da etkileri ne yazık ki sınırlı. Buna ben de katılıyorum. Kesinlikle moral yüksek tutmak çok önemli ama ana konuyu, ana problemi yok edemiyorsak tek başına işine, işe yarayamıyor gerçekten. Evet, hızlıca okuyayım, çok uzamasın videoda. Ben bu kitapla size sorunlarınızı ve ileride yaşayabileceğiniz rahatsızlıklarınızı daha yakından tanımanız konusunda yol göstereceğim. Bu hassas hastalıklardan korkmamanız gerektiğine ikna olacaksınız. Bu hastalıkların beynin kapasite arttırımı olarak görülebileceğini anlayacaksınız. Ayrıca çok daha sağlıklı bir hayat sürme ve çoğu zaman gerçekten de kalıcı şekilde sorunlarınızı çözme fırsatını sunmaya da çalışıyor olacağım. Zira bunu size etkisi sadece iki üç saat sürecek bir motivasyon gazı şeklinde yapma şansım yok maalesef. Şu anda siz bu satırları okurken üzerinde birlikte çalıştığımız konu birçok profesyonelin on yıllar süren detaylı çalışmalarının neticesinde varılmış bir sonuçtur. Biz her ne kadar anlaşılması için basite indirgemeye çalışsak da bazen başarı detaylarda saklı olabiliyor.
Ee, bu açıdan bu sistemi okumaya ve anlamaya zaman vermenizi tavsiye ediyorum diyor Barış Muslu ve devam ediyor. Ne diyebilirim bilmiyorum. Tanışmanızı çok isterim Barış Muslu'yla. Ben tanıştım, çok mutlu oldum. Ee, ben şöyle söyleyeyim. Gül hastalığı deniyor, roza deniyor. Deri hastalıklarının hepsiyle ilgili bölümü özellikle okudum. Ee, ve söylenen travma, e, travma dediğimiz aslında büyük bir olay olması gerekmiyormuş arkadaşlar. Yani bizim o anda olumsuz, ıı, algıladığımız bir durum olabiliyormuş. Ve, e, deri hastalıklarının travması da ayrılık, e, kavuşamama, sarılamama gibi, e, sebepler olabiliyormuş ve ben zona da çıkarmıştım. O da bir deri hastalığı. E, zonayı abimi ani bir, ani bir şekilde kaybettiğimde çıkarmıştım. E, şimdi geriye dönüp baktığım zaman bu kitap doğru söylüyor. E, ben öyle bir durumdan sonra zona çıkardım. Yani hangi hastalık bize hangi travmamızdan sonra geldiği öğrenebilirsek tedavisi de belki doktorlar için de daha kolay, bizim için de daha kolay olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Barış Muslu'yla tanışmanız için küçücük bir, e, ne denir, fikir ya da istek oluşmuş, oluşturabilmişimdir. Yani bilmiyorum, böyle bir, e, niyetimin olmaması lazım aslında ama, e, belki de kendim çok, e, sevdiğim için ve daha da okumaya, araştırmaya, e, onun tarzını öğrenmeye çalışmak kararım olduğundan dolayı paylaşmak istedim. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.